Hoş geldiniz çok değerli izleyicilerimiz. Bir son dakika gelişmesini duyurmak üzere karşınızdayız. Bakan Selçuk duyurdu. Nakdi ücret desteği ödemeleri ne zaman yapılacak? Şimdi bu konuda sizlere bilgi vereceğim değerli izleyicilerimiz. Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanı Zehra Zümrüt Selçuk, nakdi ücret desteği ödemelerinin yapılacağı tarihi duyurdu. Bakan Selçuk, Haziran dönemine ait nakdi ücret desteği ödemeleri, dikkat, 8 ila 10 Temmuz tarihleri arasında yapılacak dedi değerli izleyicilerimiz. Bakan Selçuk yaptığı yazılı açıklamada Haziran dönemine ait nakdi ücret desteği ödemelerinin yoğunluğun önlenmesi amacıyla 8 ila 10 Temmuz tarihlerinde gerçekleştirileceğini belirtti değerli izleyicilerimiz. Selçuk, 15 Mart'tan sonra iş akdi feshedilen ancak işsizlik ödeneğine hak kazanamayan işçiler için 8 Temmuz'da işverenler tarafından ücretsiz izne ayrılan ve kısa çalışma ödeneğinden yararlanamayan işçilerden Türkiye Cumhuriyeti kimlik numarasının son hanesi 0, 2 ve 4 olanlara 9 Temmuz'da, 6 ve 8 olanlara ise 10 Temmuz'da ödemeleri yapılacak ifadelerini kullandı. Vatandaşlarımıza duyuruyoruz. Yayınımıza katıldığınız için teşekkür ederim. Katıl butonuna basarak bize küçük de olsa destek veren tüm izleyicilerimize teşekkür ediyorum. Abone olacak tüm izleyicilerimize teşekkür ediyorum. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın değerli izleyiciler.